Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Şu an zaten burayı bilenler tanıdı, bilmeyenler için Kars'tayım arkadaşlar. Bu videoda size Türkiye'nin en güzel şehir merkezini tanıtacağım. Orası neresi? Kars. Kaleye çıkarken Hindistan'daki bir kaleye yürüyormuşum hissi oldu. Bu kadar yüksek duvarlı, bu kadar görkemli bir kaleyi en son Hindistan'da görmüştüm. Kalenin en üstünü kapatmışlar. Bayrak direğinin olduğu yere giriş yok. Oradan diğer tarafa bakabiliyorsunuz. Nehrin artık yerleşimin kalmadığı tarafı. Orada bir tane çok güzel bir otel var. Katerina Sarayı isminde. Onun dışında neredeyse hiç yerleşim kalmamış o tarafta. Ben size şimdi şehrin bu tarafını, asıl şehir tarafını bir göstereyim. Daha sonrasında aşağı inip o şehrin içini gezeceğiz. Bu Hindistanvari kaleden Kars çok güzel görünüyor. Kale de çok güzel bence. Beni bayağı etkiledi. Ama şu Kars manzarası da güzel. Buranın o Rus mimarisiyle kaldığı dönemini görmeyi gerçekten çok isterdim. Şimdi sizi şehrin içine o güzel binaları keşfetmeye indiriyorum. Hemen kalenin ön tarafında ilk gezeceğimiz yer on iki Havariler Kilisesi olarak adlandırılan fakat şu an cami olarak kullanılan yapı. Yani şu güzelliğe bir bakın. dokuz yüz otuz iki yılında yapımına başlanmış, dokuz yüz otuz yedide bitirmişler. İlk başta kilise olarak kullanılıyor. Alparslan Ani'yi aldıktan sonra bura camiye dönüyor. Ve sonra tekrar kilise, cami, kilise, cami değişe değişe bir ibadethane olarak kullanılmaya devam etmiş. Şu an cami olarak aktif şekilde kullanılıyor. Bu bin doksan iki yıllık yapı. bin doksan iki. Abi dile kolay ya.
Ne olursa olsun, hangi din olursa olsun, her ülkede, her dine ait gördüğüm tapınaklar o ülkedeki en güzel yapılar oluyor genelde. Çünkü insanın kendini adayarak, gerçekten her şeyi göze alarak büyük bir adanmışlıkla inşa ettiği yapılar buralar. Yani çok etkileyici ve çok güzel gerçekten. Şimdi Kars'ta bir yemek yeme zamanı. Biliyorsunuz buranın kazı meşhur. Bu sefer kaz yemeyeceğim. Kaz kışın yenir dediler. Bir çorba üzerine de bir yemek göstereceğim size. Karnımızı doyurduktan sonra Kars gezisine devam ediyoruz. Kars'ta evelik çorbası isminde bir çorba var. Dün akşam içtim. Bizim orada labada derler. Ondan yapıyorlar. Bu sefer erişte aşı içeceğim. Bunun içinde de labada var. Burada evelik diyorlar burada.
Evet, evet.
Değil mi?
Pardon, ben sanki birisiyle konuşuyorum zannettim.
Ha yok, kamerayla konuşuyorum abi.
Evet.
Doğru değil mi? E- evelik deniyor buna.
Evet, labada. Labada biraz daha acıdır ama bizim buradaki çok şey lezzetli. Labada biraz acı oluyor. Bu ekilen bir ot değil. Tarlalarda, özellikle buğday tarlalarında ve arpa tarlalarında e, şey buğdayla beraber yetişir.
Aa.
Yabani bu ot.
Aa güzel.
Onu toplarız ve kuruturuz. Sadece çorbada kullanılır. Niye? Bunun antioksidan özelliği çok yüksek.
Hı hı.
Kışın, yani burada eksi kırk derece soğuk oluyor.
Tabii tabii doğru.
Bu çorbayı içince, şimdi bak için beş dakika sonra boğazınızda genişleme, rahatlama hissedeceksiniz. Öyle bir özelliği var. Yoksa biz burada antibiyotikle falan kış geçmez yani.
Doğru doğru doğru. Çok haklısınız.
Tam ilaç yani. Hem dolaşımı rahatlatıyor hem de ee, şey üst solunum yolu hastalıklarında birinci dereceden ilaçtır.
Haklısınız. Hı hı. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Sağ olun. Bilgileri de aldık. Ben şimdi ilacımı içeyim. Birazdan bir de bir çeşit mantı yiyeceğim. Onu da göstereceğim size. Sıradaki yemeğin ismi hamgel. Etsiz mantı. Düz hamur aslında. Yoğurtlu, tereyağlı ve bu da soğan sanırım. Soğanlı. Çok güzel kokan bir yemek. Buranın yine Kars'a özgü bir yemeğiymiş. Şimdi bunu da yiyeceğim. Sonrasında gezimize devam ediyoruz. Bayağı lezzetliymiş. Bayağı iyiymiş.
bin sekiz yüz yetmişlerin sonundaki Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra bu bölgeyi alan Ruslar bünyelerindeki Müslüman Kazak askerler için böyle bir cami yaptırıyorlar. Ya baktığınız zaman sanki beş yüz altı yüz yıllık bir camiymiş gibi ama bin sekiz yüz yetmişlerden bin sekiz yüz seksenlerden kalma yüz kırk yüz elli yıllık bir cami. Burayı da aynı Ani harabelerindeki yapılar gibi yapmışlar. Zaten şehrin içindeki yapılar da bu mimariye çok benziyordu. Hayatımda hiç Rus yapımı bir cami görmemiştim. Ya kubbe mubbe yapmamışlar içeriye. Böyle bir spor salonu edasıyla bir tavanı var yapının. Ama dışından gerçekten çok güzel görünüyor. Şöyle bir etrafını yürüyüp göstermek istiyorum size. Yavaş yavaş da güneş batıyor artık. Son bir, belki bir buçuk saatimiz var. Gerçekten çok güzelmiş. Hayatımda ilk kez bu kadar farklı bir mimariye sahip, kubbesiz aynı zamanda bir cami görüyorum. Kars'ın içinde özellikle birkaç caddede toplanmış şekilde böyle Rus mimarisiyle Rus işgali döneminde yapılmış binalar var. Kimi böyle bir kahveye çevrilmiş, kimisi birinin satın alıp bakmasını bekliyor, kimisi böyle kütüphane yapılmış. Mesela burası Kültür Turizm Bakanlığı Atatürk Çocuk Kütüphanesi'ymiş ve bu yüz elli yıllık yapıya kütüphane olarak sahip çıkmışlar. Bu mesela herhangi bir şey için kullanılmayan bir bina. Balkonu falan çökmeye başlamış zaten. Buralarda yine aynı dönemde yapılmış, belki de konut olarak kullanılan evler var diyecektim. Evin sahipleri eve giriyor zaten, konut olarak kullanılıyormuş. Merhaba teyze. Burada mı yaşıyorsunuz? Ne güzel ya, ne güzel bir eviniz var. Taştan, nefes alan, sağlıklı. Vallahi biz betonarmenin içinde yaşıyoruz. Ölüp gidiyoruz.
Biz de bunun içinde ölürüz.
En azından güzel yaşıyorsunuz burada vallahi.
Ne güzel soba yak, kül çek. Ne
Burada yaşayana o zor geliyor. Apartmanda yaşayana öbürü zor geliyor.
güzel dediğin buysa çirkin hangisidir ben bilmiyorum.
Çirkin şu abla işte şu. Şu.
Sonuç olarak hepimiz ölüyoruz. He.
Şu çirkin olan şu işte. Betonarme. Vallahi ben sizinkini seviyorum.
Ben de sizinkini.
Özeniyorum. Öyle mi? <laughs> Kaç, kaç yıldır burada yaşıyorsunuz?
Değişik. kırk beş elli.
Vay be. Bina Rus döneminden kalma değil mi?
Evet.
yüz elli yıllık aşağı yukarı bir ev.
Evet. Hı hı. Zaten buralar hep site alanına girmiş.
Hmm, bir şey yaptırtmıyorlar artık yani.
Yok.
Abla burada yaşıyor ama abla da mutlu değilmiş ama dışarıdan inanılmaz güzel görünen bir evi var. Sağlıkla kalın ablacığım.
Sağ ol, hadi güle güle.
Çok teşekkürler.
Allah işini.
Sağ olun.
Şurada iki tane yine yüz elli yıllık bina. Burada üç tane peşi sıra yüz elli yıllık bina. Karşısında iki tane yüz elli yıllık bina. Belediye gelmiş, şuna izin vermiş ya. Bu, bu olacak şey mi ya? Şaka gibi yani, bir tarihe, bir şehire, bir şehrin dokusuna nasıl sahip çıkılmaz? Böyle sahip çıkılmaz.
Yönetim istifası.
İnanılmaz bir şey. Otel yapacaklar bir de burayı.
Burası otel zaten.
Öyle mi?
Altı sauna, hamam falan.
Ne diyelim? Dedik diyeceğimizi.
Tebrik edebiliriz.
Biz Kars'ın güzel eski kısımlarını gezmeye devam edelim. Bu köşede bir bina daha var. Mesela adamlar saçağını bile bir ejderhaya benzeterek böyle bir motifle, bir güzellikle yapmışlar. Kars'ta bu Rus mimarisini en güzel şekilde görebileceğiniz yer şu an yürümeye başladığım Ordu Caddesi. Orada tadilatta olan İl Sağlık Müdürlüğü var. Mesela burada Azerbaycan Kars Başkonsolosluğu var. O da aynı mimariyle yapılan bir bina. Mesela karşı tarafında bir butik otel var. Şuara olabilir. Adını okuyamadım, birazcık zor yazmışlar. Küçücük ama yine tarihi yapıda olan bir otel. Sonra buradan devam ediyorsunuz. Ordu Caddesi'nden yürüyünce sizi bu park karşılıyor. Bu parkın şöyle bir özelliği var. Atatürk'ün boyu bir yetmiş dört. Bu heykel Türkiye'de bir yetmiş dört ölçüleriyle yapılmış tek yermiş. Bu parkın böyle bir özelliği var. Karşısında Vali Konağı var. Orası da çok güzel bakılmış ve gerçekten halen göz kamaştırıcı güzellikte olan bir yapı. Kars'a geldiğimi söylediğim zaman herkesin görmemi söylediği, tavsiye ettiği bir yer vardı. Orası da tatam burası. Neresi burası? Defterdarlık binası. Bilmiyorum normalde içine girilip geziliyor muydu? Fakat burası böyle L şeklinde kocaman bir bina ve bin dokuz yüz seksene kadar valilik binası olarak kullanmışlar burayı. O sayede Kars'ta görebileceğimiz en güzel korunmuş bina burası. Şu yapıları görünce gerçekten çok üzülüyorum. Ya böyle içimden geçiriyorum, ah diyorum ben Kars'ta yaşayacaktım. Şu yapıyı bana vereceklerdi. Ne güzel bakardım buna, tarihine uygun dekore ederdim. Hostel aç, iş yapar. Restoran aç, iş yapar. Kafe aç, iş yapar. Ya internet kafe bile açsanız iş yapar bu binanın içinde. Fakat ülkeler değiştikçe, buraları yöneten insanlar, ideolojiler değiştikçe maalesef ki hep harap edilmiş, yıkılmış. Onun taşlarını alıp kendilerine yeniden yer inşa etmiş insanlar ve sonunda bazı yerler maalesef bu hale gelmiş. Ya şunun içine bir bakın.
Bir de böyle sahip çıkan, bakan, işte kafe yapan, şöyle otel yapanlar var. Onlara teşekkür ediyorum gerçekten. Onlar da olmasa Kars'ın içine geldiğimiz zaman o eski yapıya dair hiçbir şey göremeyecektik. Kars'la ilgili şöyle çok ilginç bir bilgi daha var. Ben de dün öğrendim. Orhan Pamuk Kars'a geliyor. Yaklaşık bir yıl kalıyor burada ve Nobel ödülü aldığı Kar romanını Kars'ta yazıyor. Bu tarihi yapıların arasında gezerek, dolaşarak onları inanılmaz güzel betimlediğini söylüyorlar. Ben tabii kitabı okumadım. Kitabı okuduğun zaman kesin buraya kışın gelmek istersin dediler. Ben kışa kadar o kitabı okuyacağım ve daha sonrasında buraya kışın tekrar geleceğim. Onun betimlemelerinden sonra Kars çok daha anlamlı bir hale gelecek diyor herkes. Karşıdan bu binayı çekiyordum ama çok güzel ve içeride bir şeyler yapılıyor. Merak ettim, bir yaklaşıp soracağım. Oo, çam kokularıyla her yer ahşap ve taş, çok güzel görünüyor. Ne yapılıyor burası acaba? Burası polis evi olacakmış. Oh, Şahane kokan, her yerini ahşaptan ve böyle taştan orijinal mimariye uygun, gerçekten çok güzel şekilde yapmışlar. Yani tadilat dediğin, yenileme dediğin böyle olmalı. Gerçekten etkilendim. Buranın hakkını vermem gerekiyor. İyi ki yürümüşüm. Ha, ha zaten yazıyormuş burada. Bu bina buradaki Rus mimari yapılarının son örneklerindenmiş. Kars Ortaokulu ve Kars Lisesi olarak hizmet vermiş. Şimdi de polis evi olacakmış. Muhtemelen az bir zamana bitirirler herhalde. Bayağı bitmiş gibi görünüyor. Polis evlerine dışarıdan konaklamaya insan kabul etmiyorlar. Keşke etseler de bu güzel yapının içinde birkaç gece konaklama şansımız olsa. Ama etmiyorlar. Bakın beni sinirlendiriyorlar yine. Şimdi alt taraf çok tarihi görünüyor. Çok güzel görünüyor. Eğer orası tarihi ise buranın üstüne iki kat betonarme yapıyı nasıl diktiniz siz? Nasıl izin aldınız? Eğer burası tarihi değilse, kardeşim yeni yaptıysan da bu kadar güzel yapmışsın. Üst iki katına param mı bitti? Neden betonarme yapıyorsun? Bu nasıl bir mantık? Yan tarafında harap olmuş, artık sadece dört duvarı kalmış, çatısı kalmamış bir yer daha var. Yine ah şurayı bana verseler ne güzel işletirim, ne güzel bakarım bu binaya diye düşünerek yürümeye devam ediyorum.
Ha, burası Kars'ta muhtemelen Kars'ın merkezinde görebileceğiniz en iyi korunmuş ve en etkileyici yapılardan bir tanesi Otel Çeltikov. Kars'a geliyorsanız zaten buranın adını kesin duyacaksınız. Gezerken bence bir önünden geçin, bir dışına bakın, sonrasında bir içine girin, bir içine bakın. Burası o dönem mimarisinin gerçekten en güzel örneklerinden bir tanesi. Şimdi bir de iç kısmına bakalım, daha sonrasında yürümeye devam edeceğiz. Yürüyerek Kars turumun yavaş yavaş sonuna geldim ve başladığım noktaya döndüm. Bu turu yapmak benim yaklaşık dört saatimi aldı. Fakat Kars'ın içine bir tam gün ayırırsanız gerçekten doya doya gezip o güzel eski yapılarda çay kahve içerek, yemek yiyerek gezip dolaşabilirsiniz ve Kars'ın tadını çıkartabilirsiniz. Kars'ın tarihi taş köprüsü ve arkasındaki tarihi hamamlarıyla ve ışıklandırılmış güzeller güzeli kalesiyle bu videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Buraya kadar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıya bir beğeni bırakın. Bu beni desteklemenin en kolay ve ücretsiz yoludur. Kabone, kanala abone olup bundan sonraki videoları izlemek isteyeceğinizi zaten tahmin ediyorum. Fakat gezilerimde beni maddi olarak da desteklemek isterseniz abone ol butonunun yan tarafında katıl butonunu göreceksiniz. Onun içindeki seçeneklerden istediğiniz seçenekle birlikte daha uzun süreli ve daha keyifli geziler yapmama destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize minnettarım. Bir sonraki videoda görüşeceğiz.